Vallahi Peder Bey, böyle giderse bir aya kalmaz ziraat odasına kaydınızı yaptırırsınız söyleyeyim ben. <laughs>
Boş konuşma efendi. Yardım et de beraber yaptıralım kaydımızı. O ne be?
Ne o?
Bıyıklar.
Ne olmuş bıyıklara?
Ya sen kesmemiş miydin bıyıkları?
Estağfurullah babacığım, niçin kesin bıyıklarımı?
Mecnun ne karıştırıyorsun sen gene?
Babacığım rica ederim, o nasıl kelam öyle?
Aşı.
Aşı mı? Ne aşısı?
Kesin bir şey karıştırıyorsunuz. Dede nerede dede?
Dede kuvvetle muhtemel garajdadır.
Şşş, dede bulduk vallahi promarini. Ne? Diyemiyorum ya. Neydi?
Proletarya.
Değil.
Ama 15 kere yolda konuştuk, tekrarladık bunun adını.
Dilim dönmüyor, ne yapayım?
Allah belanı versin, ben de unuttum. Plütonyum ya.
Plütonyum aldık, bir de pişmaniye aldık.
Pişmaniye mi? Pişmaniye ne yapacağız?
Dede buradan oraya gidiyoruz. Elimiz boş mu gidelim? Ayıptır ya. Buradan ta kalkıp oralara gidiyoruz. Bir küçük pişmaniye götürmeyelim mi ya?
İsmail evladım, sen gitmiyorsun. Sadece Mecnun gidiyor.
Nasıl ya? Bana ne, ben de gideceğim Mecnun dede.
Olmaz, olmaz evladım. Sen buraya aitsin. Sen gidemezsin.
Ben de geleceğim diyorum ya. Ben niye gittim? Yemin ediyorum ben de gideceğim. Ah, anahtarı kilitledim. Yemin ediyorum vermem anahtarı. Ben de gideceğim. Niye Mecnun gidiyor? Ben niye burada yalnız kalıyorum? Ben de gideceğim diyorum.
İsmail abi ne yapıyorsun ya? Allah aşkına ne yapıyorsun? Çocuk gibi bir de ağlıyor orada. Allah aşkına bir kendine gel. Kocaman adamsın ya. Anahtar almış ağlıyor orada. Ya bunu bana niye yapıyorsun İsmail abi? Benden ne istiyorsun ya?
Ben de gelmek istiyorum.
Sebep?
Çok yalnızım ben burada. Herkes dağıldı gitti. Ben burada yalnız başıma kaldım.
İsmail evladım, sen bu zamana aitsin. Gidemezsin.
Ben bu zamana ait değilim. Ben istemiyorum. Bu zamanı da istemiyorum. Bu dünyayı da istemiyorum. Ben arkadaşlarımı istiyorum. Yine eskisi gibi olsun istiyorum. Ben eskiyi çok özlüyorum dede.
İsmail abi ağlama. Allah aşkına ağlama ya. Ya vallahi ağlama. Çok ben de ağlayacağım şimdi. Yemin ediyorum ya. Kalbimi kırıyorsun bak. Bak İsmail abi. Senden orada zaten bir tane var. Şimdi biz sen oraya gidersek iki tane İsmail olacak. İki tane İsmail abi olur mu ya? Biz felaketimiz olur bizim yani. Bizi de düşün. Ya toplum böyle bir şey hazır değil yani. İsmail ama dinlemiyorsun ki beni.
Tamam dinliyorum.
Dinlemiyorsun ki. Ağlama ne olur ağlama. Çok üzülüyorum ben sen ağladığın zaman ya.
Tamam ağlamıyorum.
Ağlama. Orada zaten İsmail abi arkadaşları var. Muhabbet ediyor onlarla. Oradaki zaten biz görüşeceğiz beraber orada yine. Anladın mı? Değil mi dede?
Tabii tabii de Mecnun doğru söylüyor. Eğer Mecnun hayırlısıyla işi başarırsa zaten bütün bunlar yaşanmamış olacak.
Vallahi mı?
Tabii canım. Hem İsmail abi bak sana dev bir kıyam olacak benim. Oraya gittiğim zaman Senin eğer İsmail abiye söyleyecek lafların varsa, yani eski bundan 12 sene önceki İsmail abiye söyleyecek lafların varsa, hani ne bileyim uyarılar olabilir. Şunu yapma, şunu yap diyebilirsin. Anladın mı? Önerilerin olabilir. Onların hepsini bu kardeşin iletecek. Ben sana söyleyeyim.
Söyler misin gerçekten?
Ya Allah belamı versin söylemem mi ya?
Tamam o zaman. Ona benden çok selam söyle.
Bu kadar mı?
Bir de bu pişmaniyeleri var. Ben pişmaniyeyi çok seviyorum ya. Ver nam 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 yesin. 4 kutu var burada, al. Al bunu da.
İyi tamam. Hadi ben kaçayım o zaman. Yollar uzun, şartlar çetin. Hadi bana müsaade. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi Mecnun. Su gibi git. Su gibi gel. Dedi dümbüllek suydu lan bu.
Dede ne oldu, çalışmıyor. Ay ben var ya senin yapacağın arabaya bineyim ya.
Ya Allah Allah, her şey de tamamdı. Plütonyumunu koyduk. Neyi eksik yaptık acaba?
Kaldım. 2023'ün orta yerinde kaldım.
Merak etmeyin gençler. Şimdi yokuş aşağı vurdururuz, olur biter. <laughs> Baba ya. Bir de ben bir iş çevirmiyorum baba. Bir iş çevirdiğim yok diyorsun. Ulan ben senin ciğerini bilirim, ciğerini.
Açıklayayım mı her şeyi?
Açıklayacak bir şey yok. Ben durumu anladım. Asıl Mecnun evdeki Mecnun. Sen de geçmişten gelen Mecnun'sun. Bu da aksakallı dedenin devşirdiği zaman makinesi. Şimdi biz bunu yokuş aşağı vurduracağız. Sen de atlayıp geçmişe gidip serserilik etmeye devam edeceksin. Bu işte.
Yuh! Sen bunların hepsini kafanda kurabildin mi ya?
Evet.
Mantıklı geliyor mu sana?
Yok. Daha kendi içinde gene de bir tutarlılığı var tabii. Her neyse. Bütün gece seninle uğraşamam. Bin de şunu vurduralım. Hadi bakma sen de bakma. Hadi hadi. Hadi. Hadi bir, iki, üç. Hoppa! Sıt, sıt, sıt.
Vitesi boşalsana vitesi.
Vitesi boşal. Belimiz çıktı burada. Sıt, sıt, sıt. Ya. Ya. Ya Allah aşkına biraz.
Üf.
Ay.
Yok baba ya, çalışmıyor bu. Bu şekilde yapamayız.
Yok yok. Yok şey yapma. Bir soluklanalım. Ben şuradaki yokuştan aşağı vurduracağım ben bunu. Sen şey yapma.
Nasıl vurduracağım ya? Baba nasıl vurdururuz ya? Zaman makinesini iterek nasıl çalıştıralım babacığım? Biz bunda değil 12 sene öncesine 2 saat geriye gidemeyiz yemin ediyorum ya.
Pes etmek yok. Pes etmek yok. Gerekirse ben en baştan başlar sana yeni bir zaman makinesi yaparım.
Yok dede ya, vallahi gerek yok. Ben kararımı verdim. Vallahi ben tamamım ya. Ben kalacağım burada.
Öyle güzel bir iş bulurum kendime. Ben kendimi de ikna ederim orada. Hiç problem değil yani. İki tane oğlun olur.
Yok yok yok. Allah aşkına. Ben çeyrek yüzyıl daha hele iki tane Mecnun çekemem.
Olmaz Mecnun. Seni geri göndereceğiz, merak etme.
Nasıl?
Nasıl mı? Ekibi toplayacağız aynı eski günlerdeki gibi.
Hepiniz nasıl toplandınız bir anda buraya ya? Şu an yemin ederim korkuyorum. Hayır nasıl olabiliyor yani böyle bir şey? Baba sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Ya neyin pozu yani bu?
İşte takım ruhu için şey yapmadı.
Hayır çok güzel iyi toplandık buraya da hani mahalle kavgasına gider gibi bu şekilde olmaz ki. Ne yapacağız?
Durun, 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 durun bir dinleyin beni, durun, durun. Bakın şimdi bu ikisinin Leyla ile Mecnun yani aralarında neler geçtiğini, nasıl ayrıldıklarını sadece bu ikisi biliyor. Yani bu ikisi dediğim öbür, öteki Leyla ile Mecnun. Bizim yapacağımız bu ikisini bir araya getirmek.
Nasıl öğreneceğiz onu?
Canım bir şekilde bir araya getirelim onları. Ondan sonra da zaten bir yol bulup yani asayı alırız. Yani değil mi yani şimdi ne de olsa yani Arda Leyla'nın kocası bir şekilde yani Leyla alır yani.
Kocası mı dedin? Kocası dedin mi? Kocası o kelimeyi neden kullandın dedi. Şu an kıl köklerim acıyor yemin ederim ya.
Ya bir dakika, bir dakika. Şimdi biz Leyla ile Arda'yı ayırmaya mı çalışıyoruz?
Yep.
Aa, olmadı hocam, olmadı. Olmaz böyle ya. Ya hocam bak, yuva yıkanın yuvası olmaz derler. Çok günah ya. Vallahi çok günah.
Ya Erdal abi öyle bildiğin gibi değil. Olaylar olaylar ya.
Bu ikisini bir araya nasıl getireceğiz?
Evlat bir bak bakayım gel. Gel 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 gel. Ay. Ya şuna bir baksana.